Bu videoda genç girişimcilerde vergi ve Bağkur prim teşvikine değineceğiz. Akabinde de bu teşviklerden faydalanabilmek için ne yapmamız gerektiğini göreceğiz. Teşvik bir taraftan gelir vergisi kanunu açısından kazancın belli bir dönemini vergi dışı bırakırken diğer taraftan da 5510 sayılı sosyal sigortalar ve genel sağlık sigortası kapsamında vergi mükelleflerinin Bağkurluluk kapsamında ödeyecekleri bir yıllık Bağkur primini devlet karşılamaktadır. Genç girişimcilere sağlanacak olan teşvikin gelir vergisi açısından sağlayacağı avantaj özetle ilk defa vergi mükellefi olan 29 yaşını henüz doldurmamış iken vergi mükellefi olan gençlere 3 yıllık sürede kazançlarının belli bir kısmı vergi dışı bırakılmakta. Sosyal güvenlik açısından ise bağ kurluluğu gerektirecek durumun başlamasından itibaren 1 yıl 4B kapsamında yani Bağkur primlerini devlet karşılamaktadır. Gelir vergisi açısından kimler genç girişimcilik istisnasından faydalanabilir dediğimizde şahıs firması olarak ticari faaliyet, zirai faaliyet veya serbest meslek faaliyeti kapsamında şahıs firması olarak vergi mükellefi açan kimseler faydalanabilir. Adi ortaklıklarda faydalanma yöntemi ise tüm ortakların genç girişimcilik istisnasından faydalanma şartlarını taşıyor olmaları lazım. Adi ortaklıklarda sosyal güvenlik açısından durumu değerlendirdiğimizde ortaklardan her biri gerekli şartları sağlasalar bile ancak bir ortak Bağkur prim teşvikinden faydalanabilmektedir. Genç girişimcilik istisnasını gelir vergisi kanunu açısından ayrıntılı incelemek isteyenler 292 seri nolu Gelir Vergisi Genel Tebliğini inceleyebilirler. Sosyal güvenlik açısından ise 2018'e 28 sayılı SGK genelgesi incelenebilir. Gelir Vergisi Kanunu açısından istisna tutarı Gelir Vergisi Kanunu'nun 103. maddesindeki ikinci gelir dilimini geçmeyecek şekilde istisnadan faydalanabiliyoruz. Bu da 2025 yılı için 330 bin liraya karşılık geliyor. Bu şu anlama geliyor. Şayet bir şahıs işletmesinin net kazancı 330 bin lirayı geçmiyor ise bu kişiye gelir vergisi çıkmayacaktır. Yalnız gelir vergisi çıkmaması beyanname vermemesi anlamına gelmiyor. Kişi yıl içerisinde 3 sefer geçici vergi beyannamesi verecek ve yıllık gelir vergisi beyannamesini de verecektir. Burada vergi çıkmıyor ise en azından beyannamenin damga vergisini ödemesi gerekiyor. Bu istisna net kazanca uygulanan bir istisna. Yani bir şahıs firmasında tüm gelirden indirilebilecek tüm maliyet ve giderler düşüldükten sonra net kazanca ulaşılır. İşte bu net kazançla 330 bin lira değerini karşılaştıracağız.
Örneğin kişi 500 bin lira net kazanç elde etmiş ise bu 330 bin lirayı 500 bin liradan düşeceğiz. Elimizde 170 bin lira gibi bir değer oluşmuş olacak. İşte o 170 bin lira üzerinden vergilendirme olacak. Şayet 330 binin altında kalırsa net kazancımız herhangi bir vergilendirme olmayacak ama beyanname verilecektir. Genç girişimcilik istisnasını sosyal güvenlik açısından değerlendirdiğimizde 2025 yılı için genç girişimcilik istisnası kapsamındaki kimseler aylık 7.736 lira 63 kuruşluk Bağkur prim ödemesini yapmayacaklar. Bunu devlet karşılayacak. Elbette Bağkur prim ödemeleri asgari ücret ve asgari ücretin 7,5 katı arasından yapılabilmektedir. Şayet kişiler Bağkur prim ödemelerini daha yüksekten ödemek isterlerse en azından bu rakamı ödemeyecekler. Kalan, hesap edilen kalan kısmını ödeyecekler. Videonun bundan sonraki safhasında genç girişimcilik istisnasından nasıl faydalanabiliriz, ne yapmamız gerekiyordan biraz bahsedeceğiz. Genç girişimcilikte teşvik uygulaması iki aşamadan oluşan bir uygulama. Öncelikle vergi mükellefiyeti açıldıktan sonra bağlı olunan vergi dairesine bir dilekçeyle müracaat etmek gerekiyor. Dilekçe örneği ekrandaki gibi olabilir. Dilekçemizi manuel kağıt ortamında vergi dairesine teslim edebileceğimiz gibi dijital vergi dairesi sistemi üzerinden de dilekçe verebiliyoruz. Videonun devamında vergi dairesine dilekçenin nasıl verileceğine dair örnek uygulama yapacağız. İkinci aşamada yazmış olduğumuz dilekçeye ilgili vergi dairemiz durumu değerlendirdikten sonra bize e-tebligat sistemi üzerinden bir cevabı yazı gönderiyor. Genç girişimcilik kazanç istisnası konusunda vergi dairemize müracaat yaptıktan sonra vergi dairesi bir durum değerlendirmesi yapıyor. Eğer sonuç olumlu olursa e-tebligat sistemi üzerinden mükellefimize cevabı yazıyı tebligat olarak gönderiyor. Cevabı yazı ekranda görüldüğü şekilde oluyor ve sonunda kazanç istisnasından yararlandığınız anlaşılmıştır tabiri var ise biz genç girişimcilik istisnasından faydalandığımız anlamına geliyor. Bu safhadan sonra artık ikinci safha olan sosyal güvenlik safhasına geçebiliriz. Burada da vergi dairesinin bize tebliğ etmiş olduğu cevabı yazıyı bir dilekçe ekinde bağlı olunan sosyal güvenlik merkezine manuel olarak bizzat götürülüp teslim etmek gerekiyor. Sosyal güvenlik de kendi mevzuatı açısından durumu değerlendirdikten sonra bir yıllık süreyle artık Bağkur primlerimiz devlet tarafından ödenmeye başlanıyor. Sosyal Güvenlik Kurumu henüz ESGK işlemleri açısından internet üzerinden dilekçe kabul etmediği için Sosyal Güvenlik Kurumu'na manuel bir dilekçe yazmamız gerekiyor. Dilekçe örneğimiz ekrandaki gibi olabilir.
Bir dilekçe yazdıktan sonra dilekçenin altına muhakkak ad, soyad, TC numaramızı ve imzamızı da atmayı unutmayalım. Bu safhadan sonra artık dijital vergi dairesi üzerinden dilekçe işlemlerinin nasıl yapılacağını görelim. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın dijital vergi dairesi sisteminin içerisindeyiz şu an. Vergi dairesine genç girişimcilik istisnası ile ilgili dilekçeyi dijital vergi dairesi üzerinden genel amaçlı dilekçeler kısmından verebilmekteyiz. Bunun için Dijital Vergi Dairesi'ne hoş geldiniz yazısının altındaki boş alanı tıklıyorum. Açılan tabloya genel amaç yazdığımda genel amaçlı dilekçe yazısıyla karşılaşıyorum. Tıklayıp devam ediyorum. Yeni açılan tabloda benden vergi dairem sorulmakta. Tıklayıp ilgili vergi dairesini seçiyorum. Ekranın altında mükellefimizin adres bilgisini görüyoruz ve devamında ekranın sağ tarafındaki ileri yazısına tıklıyoruz. Yeni açılan sayfada bizden ilgili alana bir dilekçe metni eklememizi istiyor. Talebimizin ne olduğunun eklenmesini istiyor. İlgili alana dilekçe metnini yazdıktan sonra buraya herhangi bir belge eklememe gerek yok. Ekranın sağ alt tarafındaki ileri yazısını tıklıyoruz. Yeni açılan sayfada ekranın alt tarafında dosya eklenmedi yazısıyla karşılaşıyoruz. Fakat böyle bir talepte bulunmak için herhangi bir evrak eklememize gerek yok. Ekranın sağ alt tarafındaki gönder yazısını tıklayarak işleme devam ediyorum. Yeni açılan sayfanın hemen şu kısmında bir cep telefon numarası var. Bu numara daha önce dijital vergi dairesine iletişim için girmiş olduğumuz numara. Bu numaraya sistem tarafından bir kod gönderilmesi gerekiyor. Bunun için onay kodu iste yazısını tıklıyoruz. Cep telefonumuza gelen şifreyi SMS kodu kısmına girdikten sonra onayla yazısını tıklıyoruz. İşlem sonunda talebiniz başarıyla işleme alınmıştır yazısıyla karşılaşıyoruz. İlgili vergi dairesi tarafından genç girişimcilik kapsamında olup olmadığımız değerlendirildikten sonra bize e-tebligat yoluyla bilgi gönderilecek. Burada da tebligatı görüntülemek istediğimizde e-tebligat yazısını tıklayacağız. Açılan sayfada şu okunmamış tebligatlar kısmında tebligatı gelmiş olarak göreceğiz ve tıkladığımızda ekranda görüldüğü şekilde vergi dairesinin genç girişimcilikle ilgili cevabı yazısını görüntülemiş olacağız. Ve bu şekilde vergi dairesine başvuruda bulunmuş olduk. Bu aşama birkaç gün sürebilir. E-tebligat tarafımıza ulaştıktan sonra e-tebligat yazısını Sosyal Güvenlik Kurumu'na bir dilekçe ekinde ekranda görüldüğü şekilde dilekçemizi yazabiliriz. Sosyal Güvenlik Kurumu'na dilekçe ve ekindeki vergi dairesinden aldığımız yazıyı ekleyeceğiz ve Bağkur prim teşvikinden faydalanmak için de bu işlemi muhakkak yapmamız gerekiyor. Ve bu şekilde videoyu tamamlamış olduk.